Bir dakika, doğru mu söylüyorsun?
Sonra kafasından tuttum.
Tamam, çok iyiydi.
Geri dön, geri dön, geri dön.
Kostüm ağırlığı yok ediyor biliyorsun. Böylece tanka alıyorum. Doğru generalin sarayına uçuyorum. Ayağına serip şöyle diyorum. Bom, bunu mu arıyordun? <laughs> Bom, aradığın bu mu? Size neden anlatıyorum ki? Bu hikayeye millet yıkılıyor.
Bütün hikaye bu mu?
Evet, War Machine hikayesi.
<laughs> İyiymiş o zaman. <laughs> Çok etkileyici.
Ha, evet, iyi kıvırdın. Ee, Pepper yok mu? Gelmiyor mu?
Hey, peki ya Jane? Hanımları neden getirmediniz beyler?
Ee, Bayan Potts şirketiyle meşgul.
Jane'in hangi ülkede olduğundan bile emin değilim. Yakınsama çalışmaları onu dünyanın en önemli gökbilimcisi yaptı.
Pepper'ın yönettiği şirket de dünyanın en büyük teknoloji şirketi. Çok heyecanlı.
Hatta Jane şeye adaymış. Ee, Nobel ödülü mü ne?
Çok meşgul olmalılar çünkü sohbetinizi kaçırmak istemezlerdi. <laughs> Testosteron.
Aman tanrım.
Gıcık geldi.
Nasıl ister misin? Hadi gel gidelim.
Jane daha iyi bir kadın.
Esaslı bir çatışma olmuş. Kaçırdığıma üzüldüm.
Silahlı çatışma olduğunu bilseydim seni mutlaka çağırırdım.
Yo yo yo, aslında üzgün değilim. Sadece sert görünmeye çalışıyorum. Kayıp kişiler dosyasındaki sıkıcı ipuçları izini sürmekten memnunum. Yenilmemek sizin dünyanız. Dünyanız çok çılgın.
Biraz da mütevazı olsa.
Brooklyn'de yer bulamadın mı hala?
Brooklyn'de ev tutmaya param yetmez.
Ev evdir ne de olsa.
Doğru generalin sarayına uçuyorum, ayağına serip diyorum ki... Bom, bunu mu arıyordun? <laughs> Nasıl?
Ondan ben de içmeliyim.
Ay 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 ay. Çünkü bu gördüğün binlerce yıl Grunhel'in filosunun enkazından yapılan fıçılarda yıllandı. Ölümlü insanlara göre değil.
Evet ama biz Omaha plajında gördük sarışın. Atın ölümü arpadan olsun. Ver bir fırt.
Pekala.
O sonuncuyu içmeyecektim.
Nasıl olur da senin gibi iyi bir kız böyle bir çöplükte çalışır?
Bana yamuk yaptı.
Berbat bir zevkin var ufaklık.
O kadar da kötü değil canım. Çabuk sinirlenir. Ama özünde yumuşaktır. Aslında tanıdığım hiç kimseye benzemiyor. Bütün arkadaşlarım savaşçı. Bu adam gelip hayatını savaşa engel olmak için harcıyor ve kazanacağını biliyor.
Harika birine benziyor.
Ayrıca koca bir aptal. Kızlar buna bayılır.
Sen ne dersin, bununla savaşmalı mı, devam etmeliyim?
Hmm, devam etmelisin değil mi? Yoksa o, yani o sana bu kadar yanlış olan ne yaptı?
Henüz hiçbir şey. Ama belli mi olur?
Çok hoş.
Ne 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 hoş.
Sen ve Romanov.
Hayır, biz aslında şey...
<laughs> Hayır, sorun değil. Kurallara karşı gelen yok, inan bana. Sadece o dünyanın en açık yürekli insanı değil. Ama seninle rahat göründüğü kesin.
Hayır, Natasha sadece flörtü seviyor.
Onun flörtünü bilirim. Çok yakından. Ama bu öyle değildi. Bak, dünyanın bekleme konusunda en uzman kişisi olarak tavsiyem, yapma. İkiniz de kazanmayı hak ediyorsunuz.
Çok çok yakından der.